Merhaba arkadaşlar. Bugün servikal vertebralardan ilk sırada olan atlas'ı inceleyeceğiz. Atlas kranialde, os occipitale, kaudalde ise aksis ile eklemleşir. Hemen bir bakalım. Elimde bir eküde kafası var. Eküdenin os occipitale'nin condylus occipitalis ile atlas kranialde eklemleşirken kaudalde ise aksis ile eklemleşiyor. Bu şekilde. Atlas'ın özelliklerine baktığımızda atlas iki arkusun birleşiminden oluşmuş. O yüzden burada bir kaput kısmı ya da kaput vertebra ve fossa vertebra kısmını göremiyoruz. Yani 3, 4, 5'ten farklı yapıda. Atlas'ın üst kısmındaki çıkıntıya tuberculum dorsale, alt kısmındaki çıkıntıya tuberculum ventrale diyoruz. Ön tarafına kraniumla, yani kraniyal tarafına fovea articularis cranialis adı veriliyor. Arka kısmı daha sığ şekillendiği için facies articularis caudalis ismi verilmiş. Yan kenarlarına ala atlantis kanat şeklinde olduğu için ala atlantis olarak isimlendirilmiş. Ortasındaki deliğe zaten tüm vertebralarda olan foramen vertebrale ismi veriliyor. Ve üzerinde deliklerden bahsedeceğiz ala atlantis'in. Ekü'de de tüm deliklerin hepsi var. 3 deliğinde hepsi var. Bakalım ilk birinci deliğimize. Foramen vertebrale açılıyor. Foramen vertebrale laterale ilk deliğimiz adı. İkincisi foramen alare. Çünkü ala atlantis açılıyor. Foramen alare. Üçüncüsü de kaudalde olan foramen transversarium diyoruz. Bu elimde gördüğünüz olan Eküde'ye ait. Eküde olduğunu nereden anlıyoruz onun dışında? 3 deliği de barındırıyor ve ala atlantisler yere doğru eğik olarak şekillenmiş. Hemen çevirdiğimizde ventralinde fossa atlantis dediğimiz yapılar daha derin olarak şekillenmiş. Fossa atlantis daha derin diyoruz. Hemen geldik ruminanta. Ruminantta ise baktığımızda gene tuberculum dorsale, tuberculum ventrale, ala atlantis, foramen vertebrale mevcut. Delikler burada farklılık oluşturuyor. İlk deliğimiz foramen vertebrale laterale mevcut. İkinci deliğimiz foramen alare'de mevcut. Ama burada gördüğünüz, eküde'de gördüğümüz kaudaldeki burada bulunmuyor. Foramen transversarium yok diyoruz ve ala atlantisler yere daha paralel olduğu için fossa atlantisler daha sığ olarak şekillenmiş vaziyette. Küçük ruminant ve karnivor farkına baktığımızda ise küçük ruminant büyük ruminantın aynısı.
Tuberculum dorsale ventrale hepsi oluşmuş. Delikler de aynı. Foramen vertebrale laterale ve foramen alare'yi görüyoruz. Ama foramen transversarium yok. Ruminantta da yoktu. Sadece equidae'de de şurada gördük. Şimdi bakalım bir de karnivora. Karnivorunki şöyle kelebeğe benzer şekilde şekillenmiş. Hemen bakıyoruz. Şu ilk deliği foramen vertebrale laterale mevcut. Fakat burada foramen alare yerine bir incisura, bir çentik şekillenmiş. Incisura alaris diyoruz. Arkada da kaudalde de foramen transversarium mevcut olarak görünüyor. Atlas bu şekilde. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.